Evet arkadaşlar, bugün BMW 216'da otomatik park sistemi nasıl kullanılır, nasıl çalıştırılır, AVM'de park nasıl yapılır, sizlere onu göstereceğim. Öncelikle AVM içerisindeyiz. AVM içerisinde gezerken, park yeri ararken buradaki park butonuna bastığınız zaman yeşil konuma geçiyor. Ekranda da siz ilerlerken park yeri aramaya başlıyor araba. Park yeri ararken hangi boşluğun sizin için uygun olduğunu belirliyor. Ekranda da uygun park yerini belirlediğinde ekranda bir işaret çıkacak. Size onu göstereceğim. Ve herhangi bir işlem yapmadan bu park etme işleminin nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi ekranda bir tane buldu park yeri. Park tuşuna basıyorsunuz burada. Ekranda başlatmak için direksiyonu bırakın ve freni çözün diyor. Frenden çekiyorsunuz ayağınızı. Hiçbir pedala basmıyorsunuz siz. Benim ayaklarım şu an hiçbir şekilde basılı değil. Ve direksiyonu kendi çeviriyor. Frenlemeyi, gazı, ileri hareketleri, geri hareketleri kendi yapıyor. Şu an hiçbir şekilde ben bir şeye basmıyorum. Ne elim ne ayağım. Bu çok güzel bir özellik. Bunu otomatik yapıyor. Siz bir şey yapmanıza gerek yok. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Kendi kendine bütün işlemleri yapıyor ve en sonunda da el freni çekiyor ve park etme işlemini başarılı bir şekilde tamamlıyor. Şu an geri geri geldi. En son noktada durdu ve arabayı şu gördüğünüz park pozisyonu alıp el freni çekti.